Şuna bak, gene mülteci gibi bütün malzemeleri topladım, <laughs> koydum buraya. Aa, bu nasıl duracak böyle? Gidiyorum bak bu saatte. Gidiyorum nereye? Bu saatte nereye gidilir? Nereye gidilir? Gecenin 11:50'sinde. Tıra. <laughs> Gitmiyorum daha doğrusu. Götürülüyorum. Bu ara sırf video çekiyoruz diye tıra götürüyorlar bize. Video bahane oldu. Zaten zorla tıra götürülüyordum. Bir de video bahanesi geldi üzerine. Giyinemedim bile. Çünkü inmiş aşağı beyefendi, tırı çalıştırmış. Diyor ki geleceksin. Sıkıysa gelmiyorum diyor. Ha gel, mutlu aile. Dur. Mutlu aile tablosu. Öp beni. Evet. Tamam, bırakma çocuğu. Ben bu adamıyım. Neyse, bu da erkek oldu sonradan. Ne oldu, tişörtü içine sokunca kot pantolon giyince adam mı oldu? Allah'a emanet ol annem. Oy biz kurban olak anamıza. <laughs> Bana da bir tane muz versene, canım çekti.
Zaten bir tane kaldı, onu sabah kahvaltı. Allah seni kahretmesin. Ben küçüğü vereyim.
Sıkıysa verme yani. Wow. Yanarım, yanarım. Gece saat 12 mido. Bu saatte apartmanda şarkı söylenmez. Kavrulur denize, denize. Muzumu yiye yiye giderim. Bak ha, maymunlar bu şekilde açıyor. Geçen bir videoda göstermişim ya, açamamıştım. Bak bak. Bak. Şuradan böyle bastırıyor. İki hamle bak. Geçen videoda 3 parça olmuştu ya. Şimdi en azından 2 oldu. <laughs> Yanlışlıkla dedim. Az önce göstermeye çalışırken 3 yaptım. Ha, bunu göstermeyeceğim. Ha, bunu gösterince sayısı artıyor. Muzumu yiye yiye iniyorum. Tırda gene abur cubur yiyeceğiz. Yumurta. Şimdi ben flaşımı açayım. Dur muzumu şurada yiyeyim. Diğer telefonda flaşı tutacağım çünkü. Bu ay arabanın masrafları çıkmasaydı kamera alacaktım kendime. Şöyle flaşlı bir kamera. Kısmet olmadı. Neyse, belki krediyle mrediyle bir şeyler hallederiz. Krediye girmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Erken ödemeyle kapatırım. Faiz vermem. <laughs> Her taraf çok karanlık. Aslında her taraf çok karanlık değil. Bu telefon flaşı önüme vurduğu için önüm çok karanlık. Çünkü şu şekilde görüyorum. Bak şu şekilde görüyorum. Bak gördüğüm manzara tam olarak bu. Kamerada neyse tam olarak onu görüyorum. Hiçbir ne eksik ne fazla. Direkt bu şekil. Babam arabayı koymuş. <gasps> Beni parçalayacaklar. Tır park gitmişler arabayı. Ha tamam tamam, daha tır gitmemiş tamam. Tır gitmiş olsaydı ve bu adam beni nasıl çiğ çiğ yerdi biliyor musunuz? Tıraşın iyi olmuş ha. Ben keseceğim de kötü mü olacak?
İyi oldu.
<laughs> Bu nerede lan? Ha görüyorum onda. Bindik tıra.
Ne kadar?
Çıktık yola.
Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillah. Şoförümüz. Yakışıklı şoför. Yakışıklı güvenliğin kardeşi. <laughs> Bu da tehlikeli Cesur Sönmez. Reis. Namı değer reis. Yeni yetme şoförlerin korkulu rüyası. Ve namı diğer boş gezenin boş kalfası ben. Hiçbir vasfı olmayan, tırda sadece çok konuşan ve video çeken kişi.
Sola git lan.
Uy, kimseye girdik. <laughs>
Millet yok mu olacak? Aklı yok ya.
Ha, başladı reis, başladı.
Doğru söylüyorum abi. <laughs> Yanlamasına göre araba da yok.
Nereden gördün araba olmadığını?
Kör müsün o bakayım aynaya?
Ağaç var.
Vay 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 vay.
Ağaç var, zıkkımın kökü var. İlla şey yapıştıracak yani.
<laughs> Başladı bunlar. Sonra bana diyorsunuz ki niye sen tırda 3. kişi olarak gidiyorsun? Sırf bu anları çekmek için işte.
Açık gaz ver.
Ha burada mı?
Ben sana gazı kapat mı diyorum? Tatlı bir gaz ver, bırak araba aksın gitsin.
Baba tamam, bu konuda tartışma.
Allah Allah.
Soğuk motora gaz vermez. Burada sen haklısın, ben haklıyım. Sen bana böyle öğrettin, ben de böyle gidiyorum.
Tamam tamam. Şimdi bir beddua edeceğim de yolda kalırız, tamam.
Kapının önünde Aksor gibi bırak ısıtayım arabayı.
<laughs> Reisin beddua etmeme sebebine bak. Şeyde değil hiç.
Açıkta gaz vereceksin ya.
Gitmiyor şimdi.
Oğlumdur beddua etmeyeyim falan değil. Şimdi beddua edeceğiz, yolda kalacağız.
Gitmiyor, ver gaz. Allah Allah.
<laughs> Derdine bak.
Gitmiyor. Azıcık gaz vereceksin ki motor ısına.
Hakaret manyağı. Ay dünyanın en güzel şeyi yağmurlu havada yolculuk. Oha şuraya bak. Wow, su attı bize. Tırımızı ıslattı.
Hani eskiden değiştiriyordun. Ne oldu? Sen manuelde değil misin?
Bana ne oluyor bak, arabaya bir şey oluyor bak.
Manueldeyim baba.
Ha?
Manueldeyim.
Sensör arızası.
Ama boşa da gelmez. Al boşa.
Yo iki aldı.
Ananın ya bilmiyorsun, in aşağı şu arabayı ben kullanayım Allah aşkına ya. Al boşa arabayı.
Aldım baba. Boşta şu anda.
Yapıyorsun bilmiyorum ama. Kapat şu sileceğini. Şurada bir ikiye geldi.
Ya geçmiyordu baba çocuk, ben gördüm tuşa basıyordu orada. Allah Allah.
Delidir nedir amına koyayım.
Şimdi de inanmıyor, diyor ki sen vitese geçemedin. Bayağı bildiğin çocuk basıyordu, ben görüyordum yani orada. Ne yapıyor şimdi o? Müşire mi bakıyor? Lan bu niye bozuldu ya?
Valla vitese geçiyor mu?
Bir şey yaptı babama. Hayırlısı.
Geçti.
Geçti.
Ha?
Geçti.
Geçti sesi.
Hadi yürü. Bir yürü yürü bakalım, bir tane daha attırıyor. Attırıyor mu atmıyor mu? Benzinlikten çıkmıyor bari. Ulan adam gibi şu konuya var elini ya.
Atıyor baba.
Allah Allah.
Yine arıza verdi.
Dur bakalım, çıkma.
Birle.
Ne bir ya, at üç arabayı çıksın ya. Gel böyle gel sağ gel, çıkma yola, devam et.
Bismillah.
Bak kolay şuna, adam gibi kolay kolay, öyle nazik nazik davranmıyorsa. Ha böyle parmak atıyorsun kazlara.
Baba sen ne yaparsan yap.
Zıkkımın köküne.
Bak yine şey oynuyor.
Ne dedi lan o?
Oynamıyor, devam et sen. Uğur seni, bir aşağı ben benim bir yemez ya.
Boşalttı araba kendini. Ahmet sağa çık. Ahmet sağa git. Sağa git. Sağa git. Sağa git.
Boşa mı attı?
Aynen. Bir anda boşalttı kendini.
Oğlum burada durma, ne yapıyorsun sen?
Ahmet daha.
Baba.
Evladım durma burada, bana takma vitese git.
Bak motora bindiriyor. Motora bindirdi, boşa aldım direkt.
Gel buraya.
Ahmet bırak bırak, o sürsün bırak.
Bırak o işi, bırak.
Gel kartımı çıkartayım, sen ne yapacaksın?
Senlik iş değil. Bırak kartı çıkartma.
Ya ne ben kartımı çıkartacağım amına koyayım.
Sikerim. Ulan yol üstüne kalmış, kaza yapacağız şimdi. O çocuğu.
Öf.
Ahmet dur geçsin ya. Of Ahmet takılma bu kadar sen de ya.
Yeri mi onu?
Koyayım ya. Yaptırmıyor yaptırmıyor. Gelince bir de şey yapıyor ya.
Kartın amına koyayım. Şimdi. Her şey tamam da kart mı eksik şimdi? Tam bir hayvan ya.
Nereden buldum ben senin gibi bir beygiri, onu anlamadım ya.
Ya ben mi bozmuşum be? Ama arabası kafasına göre bu da çek sağım de beni al ya. Sanki ben bozmuşum şeyini ya.
Fazla gergin. Konuşamıyorum.
7'den 3'e attı, ben de boşa attım. Bu motoru mu bindirsin?
Konuşursam bana da kızarlar çünkü biliyorum. Ben yokmuşum gibi davranıyorum. İyi tamam, ortam sakinleşti. Vay. Sessiz bir yolculuk içerisindeyiz. <laughs> Aşırı sessiz. Abim konuşmuyor. Sustu. O yüzden hiç kimse konuşmuyor.
Ben biraz sonra sana abini öttürürüm, sen merak etme.
Şimdi <laughs> abim konuşmuyor.
Bülbül gibi olacak.
Babam da diyor ki ben şimdi senin abini öttürürüm. Bülbül gibi şakır biraz <laughs> merak etme.
Fazla panik yapıyor.
Bugün ilkler yaşanıyor. Reis ilk defa hayatında bu yolda araba yüklü kullanıyor. Çünkü aldığından beri hep abim sürüyordu arabayı. İlk defa bugün babam kullanıyor. Abim de hiç konuşmuyor. Kırdın adamın kalbini. Özür dileyim ama baba ondan.
Özür diledim ya.
<laughs> Ama işe yaramadı. <laughs>
İşte zaten aksini oradan ya. Onun için işleri iyi gitmiyor. Bir insan özür dilediği zaman hemen otomatikman tamam.
Yok yok, bir şey olmaz. Arada bir nazı da geçsin ya. Bunlar gene yer değişiyor. Hop, buyurun sizi alalım direksiyona beyefendi. Heh, reisin özür biçimi bu işte. Para.
Özür diledim. Al oğlum benim. Lütfen.
Abim hala konuşmuyor.
Allah rızası için. Bak Allah rızası için.
Yapıyor.
Lütfen. Bak böyle.
Ahmet al lan al, Allah rızası için.
Bak böyle Allah rızası için değil mi?
Allah rızası için diyor. Al, al cebine koy.
Alman lazım. Oraya yok. Oraya konmaz.
Cebine koy Ahmet lan.
Cebine koyman lazım. Ha Mustafa geçti.
Hadi lan. <laughs> Al cebine koy. Tamam tamam, oradan alıyor. Oraya koy hep baba. Oraya koy. Oraya koyursan oradan alıyor.
O yedek cüzdanı.
Reis ya.
Sana da vereceğim yarın.
<laughs> Yok. Bana yarın verirsin, merak etme.
Merak etme.
Babamın özür biçimi budur. Babam böyle özür falan demez. Böyle adamın ağzına bir güzel eder. Sonra 200 lira 300 lira verir, al der. Bu hani ben senden özür dilerim falan <laughs> demek ki bir şey onun için. <laughs> Bazen bir de hiç para vermediği zamanlar var. Bu ekstra kızgın olduğu zamanlar.
Bu arabayı burada kullanmam iyi oldu.
Allah o zamanlardan korusun bizi. <laughs> Aa, şuraya bak.
Ben bu şuradan da olamaz.
Çok güzel yağmurlu havada. Babamız sevmedi ama benim çok sevdiğim yağmurlu hava.
Ahmet bariyer açıktı. Ateşle.
Yağmurlu havalarda en tehlikeli yerler neresi biliyor musunuz arkadaşlar?
Bas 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 bas.
Şu gişeler.
Boş ver fazla.
Çünkü gişeler betondan yapılıyor ve araba çok kayıyor betonda.
<coughs> Kayıyor evet.
Aynen. Gişelerde çok dikkatli olun yağmurlu havalarda. Çoğu kaza zaten gişelerde oluyor. Reis hala abimin gönlünü almaya çalışıyor.
Ne yapayım ya, seviyorum ya.
<laughs>
Vallahi seviyorum. Üzülmesini istemem. Allah da biliyor.
Abim de hiç ses seda yok. Sessiz, küskün.
Hepiniz üzülür ama öldürmez. Siz rezilsiniz. O biraz
Aynen biz biraz biz biraz yırt.
yırtıksınız he.
Babam diyor ki <laughs> ikizim de bana çok kızıyor, diyor ki ben size üzülmüyorum çünkü çok yırtıksınız diyor.
Yırtıksınız. Bu öyle değil. Bu da fazla gurur yapıyor.
<laughs> Abim üzülüyormuş ama.
Abi biraz da fazla yani abi de.
Birazcık, azıcık şey.
Pipirik biraz.
Biraz. <laughs> Harbiden maşallah bu fazla fena yağıyor. Yere bak. Şırıl şırıl yer.
Çok fazla güzel.
Bu yağmur sesi benim çok uykumu getiriyor. Yola odaklanamıyorum. Video çekemiyorum. Gözlere bak. <laughs> Hep yağmur sesinden dolayı <laughs> uyuyasım geliyor. Bak reis, tünelleri o kadar sevmiyordun. Yağmurlu havada ne kadar işe yarıyor.
Ya.
Bak şimdi hop, yağmur yine başlayacak. Bu arada yağmur sesi çok güzel ya. Biraz sizi yağmur sesiyle yalnız bırakayım.
Öyle 70-80 arası bir bilgi
Tabii babam susarsa.
Yok.
Dinlediniz mi yağmur sesini? Kapatıyorum. Bakın arkadaşlar 3. köprü. Şimdi 3. köprüdeyken kamyon arkası sözler söyleyeyim de etkileyeyim sizi. Ne var aklımda? Bu şehrin tüm ışıkları sönse bile biz seninle aydınlatırız bebeğim. Var mı başka böyle kamyon arkası?
Senin parlaklığın yeter.
Ha, o başkaymış. <laughs> Reis, reisin tipe bak.
Ben hastasıyım, gözlerim hastasıyım ulan.
Uykulu. Baba yarı sarhoş. <laughs> Uyku sarhoşu, bir de kamyon arkası söz söylüyor. Abimden de bir söz duymak isterdik ama o
Ketum olmuş bu akşam.
bugün suskun kral. <laughs> Abime bir tane kamyon arkası söz yollarım ama şöyle diyelim. Kelimelerin sesi değil, sessizliğinin rüzgarı yıksın bizi. Ne diyorsun? <laughs>
Güzeldir.
Az önce uydurdum. <laughs>
Lambada geçmemeli, düzde perişan edersin.
Ha, babama bak. Atarlı giderli. Lan kaza maza oldu zannettim. Girdiler böyle bir yere. Ha, bir şey yokmuş ya. Orada bir çevirme gibi bir şey varmış herhalde. Benim oturabileceğim max yer burası galiba, anlaşıldı.
Al minder oradan.
Aldım, montumu koydum altıma.
Lan oğlum benim yastığımı al, it oğlu it.
Montu koydum altıma ya. Daha güzel ya. Hah. Tır yolculuğunun vasıfsız elemanına ayrılabilecek maksimum en iyi köşe buymuş. Öyle dedi reis.
Yemin ederim şişten ölüyorum ha, burada dursak mı acaba?
Sağda yol kenarına. <laughs> Tamam yat, kapat rüzgar yukarı.
Kardeşim senin işte.
Ben size birçok an çekemedim.
Mami sen kafana değecek şimdi.
Niye çekemedim? Çünkü uyumuşum. <laughs>
Çok yattın sen bugün.
Oğlum üzerime kapandı, çok korkunç. <laughs> Küfürüm yarıda kaldı lan korkudan. Bak bak üst yatağı çekeceğim.
Ne yapıyorsun sen?
Hep üst yatağı merak ediyorlar. Üst yatak bu arkadaşlar.
Ne yatak ne yatak.
Bu da alt yatak katili.
Ulan var bir güzel uyumuşum, bir güzel uyumuşum.
Daban. Daban üçkağıtçısı.
Ses şeyimi gözümü bir açtım, böyle ses geliyor. Babam abime, abim babama sövüyor. <laughs> Evliyaşın içine ettin.
İn yok.
<laughs> Ama bu sefer abim diyordu babama. <laughs> Çünkü araba uyarıyordu. Ne diyordu biliyor musunuz mu? Debriyaj çok fazla yoruldu. Babam da böyle yapıyor. Debriyajını. <laughs>
Tamam da ben ne yapmıştım? Çamurda mı kalmıştım?
Hem alt yatak katili hem de debriyaj katili. Dur şunu çekeyim mi?
Baba bu sefer ama çok öttü.
Evet baba, bu sefer gerçekten arabayı çok üzdün.
Hayır o ötmüyordu. Sensörle birlikte ötüyordu onu bilmiyorum.
Hayır, sadece debriyaj ötüyordu.
Kanka debriyaj ötüyordu. Sen debriyajı bu sefer çok zorladın.
Sadece debriyaj. Bu ne yapıyor tepede?
Normalde bir kere ötüp duruyor.
<laughs> Kaplumbağa gibi durmuş. Uyandım. Bu arada hava aydınlık. Ama büyük değil, küçük kamera getirdiğim için belli olmuyor aydınlık.
Bu börekçiler mi?
Biz börekçileri geçtik.
Vallahi geçmemiş.
Aa yok.
Of, az önce bir börek bir yemişim, bir börek yemişim ama o kadar hayvanca saldırdım ki o böreğe. Aklıma gelmedi çekmek. Evet, ben evde küçük bir isyan ile bir devrim yaptım ve artık tırda yumurta yemiyoruz, börek yiyoruz.
Oha gölet oluşmuş.
<laughs> Yumurtalar yapılıyor her ihtimale karşı ama ben börek aldırıyorum bir şekilde. Ha, bizim arabanın kilosu çıkacak. Bakayım kaçmış.
Çıkmaz.
Niye?
Ya burada çıkmıyor ya.
Ben de heyecanla beklemişim çıkacak diye. Ha çıktı 14.690. Bizim boşumuz 14.690 mıymış lan? Bir BMW gördük. Benim hayalimdeki BMW F30. Hem de M jantlı. Direkt benim hayalimdeki M3 jant. Çekmiş sağda bekliyor. Niye biliyorsunuz mu? Yolda bir çukur var. Bir koymuş çukura. 4 teker de patlamış mıydı baba?
İki.
2 teker şey yamulmuş, jant yamulmuş.
Sol iki teker patlamış.
Önde de bir tane daha araba daha. Sonra çukuru dolduruyorlardı. Çok erken geldiniz ya çukuru doldurmaya. <laughs>
O bayağı gelmişler.
Oğlum arayıp kesin onlara çok küfür etmişler. Yoksa onlar gelmez.
Tabii çok ağır küfürler etmişler ki onlar oraya gelmiş yani o saatte. Sabahın 7.30'unda, yoksa onları kimse getirmez oraya yani.
Bu yağmurda biz
Burası şey. Ana gözükmüyor. Kaldı orada valla. Silivri cezaevi işte. Silivri Soğuktur'daki cezaevi.
onlar onun adını bayağıdır değiştirdi.
Bu abi değil. Silivri ceza vermiş mi?
Marmara Ceza İnfaz Kurumu.
Marmara Ceza infaz olur.
Ya bir ara dediler ya, Silivri Soğuktur esprileri yüzünden ismini Kınalı yaptık diye. Ben onu hatırlıyorum. Bu bizim tır su geçiriyor arkadaş.
Vallahi at amına koyayım.
Bir de biz var ya orijinal cam diye kendimizi yırttık tır için. Orijinal cam su alıyor. Tam oradan nasıl alıyorsa. Ya aslında Mercedes'lik bir şey yok. Binevş'in önü orijinal miydi ön camı?
Hayır be.
Oğlum üstüne gelme lan.
Lan bu ne yapıyor bu gerizekalı?
Ben sana uykusu var diyorum, sen inanmıyorsun. Boşu boşuna önüne attı gitti.
Hayvan ya.
Ay. Abi şırıl şırıl yağmur yağıyor. Çok güzel ve ben uyumadan duramıyorum bu yağmurda. <laughs> Bakın size şimdi ne göstereceğim. Hayırsız oğlan, hayırsız çocuklar tüm böreği yedikten sonra yumurtaya kalan gariban baba. Beni uykumdan uyandırdın.
Şoför öyle bir şey yapar. Ha?
Beni niye uykumdan uyandırdın?
Ananı özlemiştim.
Allah Allah.
Ha? Vallahi aynı konu.
Ne alakası var oğlum benimle ana?
Çok özledim onu.
Yak bütün fotoğrafları.
E vallahi ben bu
Sef bozulmuyor. Ak soru ak soru.
Ne kadar çok esnedim. Niye esnerken esniyor biliyor musun? Hani ben esnediğim zaman karşı taraf niye esniyor ya da biri esnediği zaman neden esniyorsunuz biliyor musunuz mu? Vaktinde yerleşik hayatta değil de böyle göçebe hayatta yaşarlarken ona böyle aslanlar veya kaplanlar
şimdi zayıf.
Ben bu arabaya bir akü lazım.
kükrediğinde hani "Aa" diye bağırdığında, çünkü o biliyorsunuz hani böyle göçebe hayatlarda
Bu arabaya bir yağ bakımı lazım.
Ondan sonra Allah'a emanet, şimdi Allah'a emanet.
böyle şehir ortamı yok sonuçta, o bir dağın başında veya bir ovaya gidiyorsun, çöküyorsun ve diyorsun ki ben artık burada yaşayacağım diyorsun.
Bir de onu şey yaptı mı gider gelir.
O sırada bizim atalarımız da onlardan
Köküne kadar kabini kaldırmak istemem.
Yoksa olmaz. Öyle olur.
korkmayıp onları korkutmak için onlar gibi davranıp
Yağ değiştirirken biz de o işe
Yaptırmıyorlar.
"Hav" diye bağırıyormuş. Yani ayna hücreler diye bir şey var. Bu da zamanla böyle bir hücre yapısı oluşmaya başlamış ve biri esnediği zaman da içgüdüsel olarak ayna hücreler etkinleşiyor ve siz de esniyorsunuz karşı tarafa.
Kaç para yapıyor bu şey ya?
Yani esneyen yüzünden esnemenin hikayesi buradan geliyor.
Böyle.
Bu peşine düştü.
Ha, geldik bizim korkulu rüyalara. Ya buralar çok tehlikeli.
Al işte.
Yağmurlu havalarda.
Ama sen sorayım.
Hey ya akşam o sensör bozuldu, bu buna saldırıyor, bu buna küfrediyor.
Ya saldırmadık abi, ben buna bir şey demedim ki. Kıçı yolda durmuş.
Abi benim kıçım yolda kalmadı.
Diyor kartı değişti. Ya biz...
Benim korktuğum ne oldu biliyor musun? Geri zekalı araba. Abi 8. vitesten 3. vitesi aldı dedim tamam bu sefer kesin bir yere kırdık parçaladık.
Vallahi kırmıyor otomatik değil yok o.
Ama ben hemen, hemen boşaldım bu sefer.
E işte ben bindiğini de görmedim, bilmiyorum. Tamam binme yanıma.
Bindi ya böyle huu yaptı, bu anı da boşaldı. Ben gördüm bindiği anı. Şekilde yani.
Devir yükseldi de hemen boşaldım.
Tamam işte.
Bindirtmedi.
Erken müdahale ettik.
Allah'tan boşa geliyor.
Ya baba üf, kendi yanlışlıkla 3'e 3 atmıştır bu ya. İnanma buna sen.
Ben bir şey yapmadım.
Allah Allah. Sonra trip mirip attı, saatlerce konuşmadı. Ha.
Oğlum ben dedim ki gidene kadar konuşmayacağım, arıza vermesin. Bunda konuştum, arıza vermeye başladı.
Ne alakası var ya?
Ne alakası var lan?
Sapık mısın ya mesela adam öyle kendini şartlandırır mı?
Elhamdülillah.
Araba binmeden bir öfür, bir de binerken öfür, tamam bitti o kadar.
Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkeltü Allah ve la havle ve la kuvvete illa billah diyeceksin kardeşim arabayı çalışırken.
Evet.
Ben uyanırken diyorum onu genelde de.
Sen mal
<laughs> Şeye bak. Vah. Bak görüyor musun?
Namus sade.
Deniz. O ne lan?
Ucu
Liman bu.
Liman. Baba şu burnunu çek de görelim limanı.
Konteyner, konteyner.
<laughs>
Roro, roro.
Şerefsiz.
<laughs> Oha. <laughs> Ne ara gitti? Şaka yapmıştım ben, espriydi ya o.
Yapıştır, yapıştır. Ortada yapın.
Sinir etti beni, tam vermedi bütün yol koltuğu.
Ahmet Efendi Şile kavşağında.
Bir ara dedim ki koltuğu bana ver, vereyim dedi ama hiç hareket etmedi, kaldırmadı kıçını. Dedim sen misin kıçını kaldırmayan. Geldik ya fabrikanın önüne. Baktım koltukta horluyor, dedim vermeyeceğim yeri. Uzandım buraya, ben de horladım burada uyumaya.
Hele zımbaya.
<laughs> Bir uyandım, telefonla oynuyor, bana bakıyor. Dedim vallahi vermeyeceğim. Bir daha uyudum. <laughs>
Sen bu akşam beni iyi s**tin amına.
Dedim sen misin yol boyu o koltuğu bana vermeyen he? Şimdi babam eve gelince bir mışıl mışıl uyur saatlerce. Uyku hasretiyle kaldı garibanım. <laughs> Acaba içinde insan var mı?
Yok ya. Ne?
<laughs>
Baba bu uğursuz bu arabaya bindiğinden beri bu araba hasar veriyor.
Bu bana attı suçu.
Akşamki arıza ondan değil.
Bana attı suçu.
Farkında değil misin baba? Bu yolsuz bindiğinden beri bizim araba <laughs> rayda gidemiyor.
Bana attı.
Açın videoların izlenme tarihine bakın.
Reis bana süper bir iddia vurdu. Diyor ki şu tesbihi buradan koparmadan sök sana 100 lira. Bak şimdi izle reis.
Ha, karışmış biz birbirine. Ver ben tutayım.
Dur dur dur, buradan gözüküyor şu an. İzle bak nasıl kopya çıkarıyorum bak.
100 lira.
Orhan Gazi Kavşağı'nda Mahmut Yavşağı'nı girdi.
Beni niye indiriyoruz lan? Şu anda iyi gidiyoruz. Yak bütün fotoğrafları, sana ait anıları.
Vallahi verdim.
Alayım 100 liramı. <laughs>
Nasıl açıldı bu
Sene bereket reis.
Ahmet şunu uğraştı çıkamam.
Ben öyle bir şeyle uğraşmam. Elimi bile sokmam.
Nasıl?
Ben
Ağlama da, ağlama da tebrik et.
gidip geldiğimden beri ilk defa dün gece oldu.
Ağlama, tebrik et. Bu da 3-4 gündür yapmaya çalışıyorsa yapamamış. <laughs> Bu arada kameranın şarjı bitiyor. Ha reis evladını aradı bulamadı. Bursa bağlı. Dün cuma çıkışta ben onu bulamadım biliyor musun reis?
Evet, biraz daha sonra tekrar sağ yap.
Hop.
Çok geldi olmadı.
Şarjın nasıl bitti lan senin? Buradan abur cubur çalsam mı ya?
Hayır lan.
Hayır lan.
Markette var. Küçük küçük yok.
Sonunda ön koltuğa geçebildim arkadaşlar. Ama o da arabadan inerken. <laughs> Bip. Merhaba. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Manitasına mesajlaşıyor. Lan! Lan! <laughs> Yenge bize mesajlaşıyor. Nişanlısıyla mesajlaşıyor da beni görünce telefonu saklıyor.
Vay.
<laughs>
Tamam tamam hadi.
Tamam git git. <laughs> Hadi hadi. Nasıl gülüyor bak, nasıl gülüyor. <laughs> Direkt eve gitmek istiyorum. Direkt anında eve gidip duş almak istiyorum. Her yerim sigara dumanı koktu. Reis şu sigaradan vazgeçmedi gitti arkadaş. Ay.
Çok soğuk. Ama çok güzel. Biraz daha kalsam mı acaba? Islansam mı? Bu arada ben size hiç hatırlatmayı unutmadım. Siz videoyu beğendiniz değil mi? Bak beğenin. Like atın, yorum atın, bir şey yapın. Unuttum hiç söylemeyi. Bugün biraz olaylıydı ya. O yüzden unuttum. Beğeniyorsunuz tamam mı? Like atıyorsunuz. Bak vallahi ağlarım. Bak kameramın şarjı bitti. Telefonla kaydediyorum size. Short videosu çekmedim sizin için. Hoppa yakaladım. Hoppa. En sevdiğim şey yoldan gelince bunu sevmek. Korkuyorum. Kulağını ısırayım mı? Patisini ısırayım mı? <laughs> Kulağı yok ki ısırayım. Kulağı yok ki ısırayım. Ya hemen elini kapatıyor ya. Aşık. Ben artık kapatıyorum. Biraz sessiz bir video oldu çünkü çok korkunç bir gündü. Abim trip atıyor, tırı arıza verdi falan. Sağ salim gittik ve mutlu mesut bindiğimiz gibi mutlu mesut o arabadan indik, şükürler olsun. Bu da bizim için yeterli efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Telefondan kayıt aldığım için biraz çok acayip geliyor. Nereye bakacağım kestiremiyorum. Kamera burada ama kendime bakıyorum. Normalde benim şeyimin altında, kameramın altında direkt şöyle. Kamera burada. Ekran burada. Ekrana doğru bakınca kameraya bakmış oluyor. Şimdi böyle şaşı gibi oldum. <laughs> Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Sizler benim yolda arıza vermeyen tırlarımsınız. <laughs> Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Öptüm hepinizi.